Akaryakıt tasarrufunda sizi muhteşem bir ürünle tanıştırıyoruz. Üstelik kullanımı oldukça basit. Tak çalıştır, tasarruf et. Eco O B D iki, akaryakıt tasarruf uzmanı. Eco O B D iki, otomobillerde yakıt tüketimini azaltmak ve emisyon değerlerini düşük seviyelere çekmek için dizayn edilmiş, pratik kullanımlı, tak çalıştır bir cihazdır. Cihazı aracınızın O B D konnektörüne takmanız yeterli. Eco O B D iki, aracınızın akaryakıt yakma verilerini toplar, analiz eder, sonra bu verilerden en düşük yakıt kullanım modunu bulur. iki yüz kilometre toplam sürüşten sonra Eco O B D iki aracınızda yüzde on beş yakıt tasarrufu sağlar. Eco O B D iki, dizel ve benzinli tüm araçlarda kullanılabilir. Detaylı bilgi ve sipariş için iletişim numaramızdan ve eco o b d nokta com'dan bilgi alabilirsiniz. Eco O B D iki, akaryakıt tasarruf uzmanı.